Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf son ünite olan Doğa ve Kimya ünitesini inceleyeceğiz. T Y T konusudur. Suların sertlik ve yumuşaklık özellikleri. İçerisinde kalsiyum iki artı ve magnezyum iki artı iyonu içeren sular sert sudur. Demek ki bu iki iyonu arayacağız. Kalsiyum iki artı ve magnezyum iki artı iyonu içeren sular sert sudur. İki tür sertlik var. bir. Geçici sertlik. iki. Kalıcı sertlik. Bikarbonat H C O üç üzeri eksi iyonlarının oluşturduğu sertlik geçicidir. Geçici sertlik kaynatmayla giderilir. Çaydanlıkların tabanında oluşan kireç tabakası geçici sertlikten dolayı olur. Kalsiyum bikarbonat ya da magnezyum bikarbonat tuzları ısıtıldığı zaman kalsiyum karbonat ya da magnezyum karbonat şeklinde dönüşür ve çökelti oluşturur. İkinci sertlik türümüz ise kalıcı sertlik. Yine kalsiyum ve magnezyum iyonlarının klorürlü ya da sülfatlı tuzları kalıcı sertlik oluşturur. Kalıcı sertlik kaynatmayla giderilemez. Kalıcı sertliğin giderilebilmesi için iyon değiştirici reçineler olması gerekir. Su arıtma cihazları bu işi yapar. Su arıtma cihazları sudaki kalsiyum iki artı ve magnezyum iki artı iyonlarını tutar. Yerine sodyum artı iyonları bırakır. Yani iyon değiştirilir. Kalsiyum bikarbonat. Dedik ki bikarbonat iyonlarının oluşturduğu sertlik geçici sertliktir. Isıtıldığı zaman kalsiyum karbonat şeklinde çöker. Magnezyum klorür, klorürlü sertlikler ise kalıcı sertliktir. Magnezyum hidroksit şeklinde çöktürülerek sodyum klorür yani bir tür iyon değiştirici reçinelerle sertlik giderilir. Kalsiyum klorür yine klorür tuzunun oluşturduğu sertlik kalıcı sertliktir. Kaynatmayla giderilemez. Sodyum iyon içeren başka bir çözeltiyle çöktürme işlemi gerçekleştirilir ve suyun sertliği giderilir.
Sert suyun özellikleri nelerdir dersek eğer, sert su temizlikte daha fazla sabun kullanılmasına sebep olur. Yani sert suda sabun köpürmez, çamaşırları yıpratır, hoş olmayan acımsı bir tadı vardır. Sert sular kaynatıldıklarında kabın dibinde kireç oluşur. Geçici sertlikten dolayı. Sıcak su kullanılan boru, çamaşır makinesi, mutfak eşyaları buralarda kireçlenmeye sebep olur. Sert sularda yapılan çay bulanık olur. Yine su şebekelerinde kullanılan boruların sert sulardan kaynaklanan kalsiyum karbonat, magnezyum karbonat birikerek su akışını zorlaştırır. Borular bir süre sonra tıkanır. Su ısıtma araçlarında biriken kireç daha fazla enerji tüketimine yol açar. Yumuşak suyun özellikleri ise yumuşak su daha az sabun ve temizlik malzemesi kullanılmasını sağlar. Su ısıtma araçlarının ömrü daha uzundur. Yumuşak suyun içimi daha lezzetlidir. Çamaşır, bulaşık makinelerin rezistanslarının ömrü uzun olur. Yumuşak suyla yapılan çay daha berraktır. Yumuşak sularda daha az, daha az kireç tortusu oluşur. Yumuşak suyla banyo yapıldığında cilt yumuşak, saçlar parlak olur. Hava, su, toprak kirliliği. Hava kirliliği. Arkadaşlar havaya karıştığı zaman havanın kalitesini düşüren her şey hava kirliliğine sebep olur. Hava kirliliğinin başlıca nedenleri volkanik patlamalar, orman yangınları, toz fırtınaları, fosil yakıtlar, fabrika bacalarından çıkan dumanlar, egzoz gazları, spreyler ve deodorantlar hava kirliliğinin temel sebepleridir. Özellikle fosil yakıt olan kömür ve petrolün yanmasıyla oluşan azot oksitleri, kükürt oksitleri, karbonmonoksit ve karbondioksit. Karbondioksit asit yağmurlarına sebep olur. Bunlar havayı kirleten temel gazlardır. Asit yağmurlarında havadaki miktar artan karbondioksit suyla birleşerek karbonik asite dönüşür. Ya da havada miktarı artan azot dioksit suyla birleşerek nitrik asite dönüşür. Yani asit yağmurları havadaki suyla e, asitik oksitlerin birleşmesiyle oluşur. Asit yağmurları yeryüzündeki bitki örtüsüne ciddi zararlar verir. Su kaynaklarının asit oranını artırır, suyu kirletir, sudaki canlı yaşamını tehlikeye sokar. Binalarda, tarihi eserlerde, diğer yapılarda aşınmaya sebep olur. Çünkü asitler karbonatlı bileşiklerle tepkimeye girerler. Bina yapılarında da karbonat, kalsiyum karbonat, kireç taşı ve mermer yoğun olarak kullanılır. Toprak yapısının olumsuz etkiler çünkü toprağın pH'ını düşürür. Sera etkisi. Arkadaşlar, sera etkisi yeryüzüne gelen ışınların bir kısmının tekrar yukarı gitmesi gerekiyor.
Bazı gazlar bu ışınların yukarı gitmesini, yani tekrar yeryüzünü terk etmesini engeller. İşte bu gazlara biz sera gazları deriz. Küresel ısınmanın temel sebebi budur. Küresel ısınmaya en çok sebep olan karbondioksit gazıdır. Yine metan, diazot monoksit de küresel ısınmaya sebep olur. Sera gazıdır. Karbondioksitin katkısının yaklaşık yüzde yetmiş yedi olduğunu düşünürüz. Yine su buharı sera etkisi yapar. Ozon tabakasının incelmesi. Spreyler, deodorantlar, aerosollerde kullanılan itici gazlar çok hafif gazlar oldukları için atmosferin üst katmanlarına, yani ozona gider. Ozon molekülleri çok aktif molekül olduğu için bu gelen yeni gazlarla tepkimeye girerek oksijen ve diğer maddelere dönüşebilir. Bu yüzden ozon tabakası incelmeye başlar. Şimşek çakması, uçak motorlarının oluşturduğu azot oksitleri yine ozon tabakasına zarar verir. Soğutucularda kullanılan kloroflorokarbonlar ozon tabakasına zarar veren başlıca gazlardandır. Toprak ve su kirleticiler. Su ve toprak kirliliğine neden olan maddelerin başında plastikler, deterjanlar, petrol ve türevleri, piller, ağır metaller, evsel ve endüstriyel atıklar gelir. Su ve toprak kirliliğini önlemek için başlıca endüstriyel atıkların arıtımı yapılmalı, bu şekilde doğaya salınmalı. Plastikler ve atık piller geri dönüşüm kutularına atılmalı. Temizlikte deterjan yerine sabun gibi daha kolay parçalanan maddeler tercih edilmeli. Tarımda doğal gübre kullanılmalı. Aşırı kimyasal gübre ve bölek, böcek ilacı kullanımı önlenmeli. Atık yağlar kesinlikle lavaboya dökülmemeli. Nükleer enerji bilinçli kullanılmalıdır. Çevreye zarar veren kimyasal kirleticilerin etkilerinin azaltılması konusunda neler yapabiliriz? Bunun için hava kirliliğine neden olan fosil yakıtların kullanımı azaltılabilir. Fabrikalardan çıkan baca gazları filtre edilebilir. Planlı yapılaşma sağlanabilir. Ormanlar korunmalı, yeşil alanlar artırılmalıdır. Binaların dış cepheleri yalıtım malzemeleriyle kaplanmalıdır. Konut ve araçların kalorifer sistemleri, yanma sistemleri daha verimli hale getirilmelidir. Su ve toprak kirliliğini oluşturan plastikler suya ve toprağa atılmamalı, su ve toprakla karışması engellenmelidir. Kanalizasyon suları, fabrika atıkları arıtılarak gri su yani sulama suyu olarak kullanılmalıdır. Tarımda toprakları aşırı ve bilinçsiz gübreleme sona erdirilmeli, toprak analizleri yapılarak gübrelemenin ona göre yapılması gerekmektedir. Piller çöpe atılmamalı, geri dönüşüme alınmalıdır. Evsel ve endüstriyel atıklar top, toprak ve suya atılmamalı. Buzdolabı ve klimalarda çevreye zararlı olan gazlar kullanılmamalıdır. Bunun yerine daha doğal gazlar kullanılmalı.
Enerjiyi verimli kullanmalıdır. Çevrenin kirlenmemesi için gerekli önlem almayan kuruluşlara caydırıcı cezai işlemler uygulanmalıdır. Son olarak atmosferin canlılar için taşıdığı hayati önem. Arkadaşlar, atmosfer içinde taşıdığı gazların özellikleri bakımından tüm canlılar için hayati bir öneme sahiptir. Bu, bu yüzden canlı yaşam için gerekli gazları içerir. Oksijen gazı olmak üzere başta. Dünyanın aşırı miktarda ısınma ve soğumasını engeller. Dünyaya gelen ultraviyole ışınları tutar. Atmosfer güneş ışınlarının dağılmasını sağlayarak gölge alanlarının aydınlanmasına sebep olur. Meteorolojik olayların yağmur, kar, dolu, rüzgar gibi oluşmasını sağlar. Uzaydan dünyamıza gelen meteorların yeryüzüne ulaşmadan parçalanması yine atmosfer sayesindedir. Hava akımları nedeniyle gece gündüz sıcaklıkları farkını azaltır.